Akıllı Para'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde konuğumuz Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle birlikte olacak. Cemal Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Gizem, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ben de size iyi bir yayın diliyorum. Şimdi başlarken herkesin merak ettiği bir soru var. Aslında iki soru var. Aslında çok soru var ama en çok merak ettiğiyle başlayalım. Dolar T L'yi soracağım ben ilk etapta sizlere. Şimdi burada bir yükseliş var. İşte tarihi rekor seviyelerden bahsediyoruz. Burada bir öngörünüz var mı? Yani nereye kadar gidebileceğine dair bir beklentiniz var mı? Merkez Bankası'nın toplantısı yaklaşılıyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? O yüzden de bütün değerlemeleri vesaire de etkilediği için ben başlarken ilk etapta bu soruyu yönlendirmek istiyorum size.
Tabii Gizem, dediğin gibi yani gerçekten kritik konu ama açıkçası bunun cevabını yani bence kimse bilmiyor net olarak, onu söyleyeyim. Çünkü esnek kur var ki bu aslında bizim iki bin birden sonraki en önemli değişimlerden biriydi esnek kur ve gördüğümüz kadarıyla esnek kur, dalgalı kur dediğimiz kur acayip bir şekilde dalgalanıyor. Ama tansiyon yok enteresan bir şekilde. Yani alışıldı mı artık o da inşallah alışılmaz, ayrı bir konu. Ama şunu söyleyeyim, T L iki bin on bir on üç yılına göre yüzde seksen bir değer kaybetmiş durumda. Onu söyleyeyim bir. İkincisi reel efektif kur elli sekizlerde, tarihi düşük seviyelerde. Yani kur konusunda bizim böyle geçmişe baktığımız bütün metrikler T L'nin çok çok böyle artık depresif noktalarda olduğunu söylüyor. Şimdi buradan ne cari açık vesaire o, da, o tarafa da bakıyoruz. İşte cari fazla ve verir hale gelmedik ama en azından on beş on altı milyar dolarlar konuşuluyor. Şimdi bütün bu ortam içerisinde faiz indirimleri tabii oldu. Şimdi yine bir yüz baz puan gelecek mi, gelmeyecek mi konuşuluyor. Ama anlaşılan artık herhalde onları e, kanıksamaya başlıyoruz ve herhalde burayı sindirip e, bu noktadan hareket etmek gerekecek. Ama şunu söyleyebilirim kur konusunda, bizim yıl sonu için en son revize ettiğimiz on T L. Öyle. Önümüzdeki yılda on bir T L şeklinde bir beklentimiz var ve değerlemelerimizi buna göre yapıyoruz. Enflasyon tarafında da tabii bir beklentimiz var. Onu da revize etmiştik yakın zamanda. O da yıl sonuna baktığımızda on dokuz yetmiş bu sene kapatırız. Önümüzdeki yılda on beş. Yani biz bu varsayımlarla ilerlemek durumunda kalıyoruz. Ama kur seviyesinden önce fiyat istikrarı önemli. Yani kur her gün tartışalım. on lira olur, beş lira olur, on iki lira olur diye. Ama realite şu ki bu enflasyon olarak dönüyor ve bu tansiyonla bir, birleştiği noktada, yani bir yerde istikrar kazanmadığı noktada bizim bütün şeylerimizi etkilemeye başlar. Ama şu an için e, şunu söyleyeyim. Biz burada e, her ortamda dayanıklı şirketlere bakıyoruz mesela, onu söyleyeyim. Daha her koşula dayanıklı, açık pozisyonu olmayan, rekabet gücü olan, e, sanayi tarafında ya da işte e, turizm demeyeyim ama işte e, genel diğer sektörlerde, birçok sektörde e, rekabet gücü olan perakende de, işte ne bileyim e, endüstrinin değişik kollarında bunlara bakarak değer yaratmaya çalışıyoruz. Ama e, açıkçası bu çok uzadığı vakit e, sürekli bir değer kaybı şeklinde trend olduğu noktada tabii bütün dengeler bozulacaktır. Biz şimdi denge arayışında olduğumuzu, hem T L'nin depresif noktalarda olduğunu hem de dolar bazında borsanın çok depresif olduğu noktalarda olduğunu düşünüyoruz ve önümüzde bir buçuk yıl sonra bir seçim var. Ee, ve şu ana kadar birçok negatiflikler sindirildi diye düşünüyoruz. Tabii ki güven ortamı önemli. Bunun sağlanması lazım. Hala böyle gelgitler yaşayan durumdayız. Ama dediğim gibi doları artık bir rakam konuşmak gerekirse biz onlar civarında herhalde dengelenir beklentisi içerisinde oluyor. Dediğim gibi onunla hiçbir kontrolümüz yok. Ee, Ona karşı ne kadar dayanıklı şirketler ya da ekonomiler, buna bakıyor olacağız Gizem.
Peki Cemal Bey, bu soruyu sormamın amaçlarından bir tanesi de şu. Siz özellikle seçtiğiniz şirketlerde az önce saydığınız etmenlere bakıyorsunuz biliyorum ama mesela bu baktığınız şirketlerin toplamında böyle ortalama bir rakam verecek olsanız toplam gelirlerinin yüzde kaçı yurt dışı, yüzde kaçı yurt içi? Yani Türk lirasını soruyorum çünkü yurt içi satışları eğer toplam gelirlerdeki büyük bir paydayı oluşturuyorsa şayet bu durumda Türk lirasındaki bu dediğiniz ani sert değer kayıpları yurt içindeki alım gücünü zayıflattığı için sizin incelediğiniz şirketlerdeki içeriden kaydettiği yurt içindeki toplam gelirleri biraz etkileyebilir sanki. Ondan kaynaklı sordum. Böyle bir risk var mı sizce?
Tabii ki Gizem, çok önemli konu bu. Biz e, yani bütün BIST yüze dağılmaktan ya da biz o üç yüze beş yüze de dağılmaktansa belli sektörlere odaklanmaya, şirketlere odaklanmayı tercih ediyoruz. Ve e, aslında gerçekten ben şunu net söyleyebilirim, aşağıdan yukarı takip eden birisi olarak bizim şirketlerimiz çoğu artık kurlara göre kendini dengeler durumda. Bunu söyleyeyim. Eskiden bir de açık pozisyonla uğraşıyorduk çok fazla. Şimdi orası daha dengeli ama enflasyon ve enflasyonda nasıl fiyatlama yapacağız, bu denge e, önemli hale geldi. Şunu söyleyeyim, belli, belli sektörleri bilmiyoruz. Mesela işte enerjide, işte elektrikte biliyorsunuz geçmişte büyük yatırımlar yapıldı. Fizibilitesi o zaman normaldi ama <clears throat> kurların geldiği noktada ne kadar fizibil ya da e, ne kadar bankalarda batık krediler var. Bunları kestiremiyoruz aslında. Ama ben bildiğim taraftan konuşayım. Dediğim gibi bunlar insanı acaba ne olacak diye korkuları e, içeriyor. Yoksa bankaların böyle duvar kağıdı fiyatında olmaları çarpan olarak defter değerlerine göre başka şeyle açıklanamıyor. Yani bunların olacağı anlamını söylemiyorum, korkuları yansıtıyor. Ama örnek vereyim, bizim en beğendiğimiz hisselerden söyleyeyim size. Arçelik yüzde yetmiş ihracat. BİM tamamen Türk piyasasına bağlı ama burada e, verimli ve perakende sektöründe gerçekten de ayakta durabilecek güçlü pozisyonu. Ereğli Demir Çelik yüzde on dördü ihracat Ama o da dolar bazında işlem yapıyor ve global trendlerle birlikte hareket ediyor ve pozisyonu kuvvetli. Migros yine perakende de süpermarket tarafında en iyi modellerden bir tanesi. O da açık pozisyonunu artık kapattı ki şu cezalar olmasaydı ben orada çok yüksek iyileşmeler de bekliyordum. Hala da bekliyoruz. Şişecam yüzde altmış yetmiş ihracat. T A V artık hem Türkiye'de hem yurt dışında euro bazında bilançosu olan ve bölgesel dağılım yapmış, açık pozisyonunu dengeleyen bilen şirket. Tofaş yine yüzde altmış elli altmış civarı ihracat potansiyeli olan bir şirket. Yine hem Türkiye'de pazar lideri hem de ihracat potansiyeli var. Türk Telekom zaten iki üç tane oyuncu var biliyorsunuz ve bu artık Türk Telekom'un da sıkıntısı borç tarafıydı eskiden. Şimdi görüyoruz orayı da çok iyi yönetiyorlar. Yani size sekiz tane en beğendiğimiz hisseyi saydım böyle kısaca. Hepsinin ortak özelliğine bakın. Türkiye'nin en önemli değerleri pazar payları iyi olan, içeride rekabet gücü olan ve ihracat yapabilen. Şimdi ana şeylerimiz bu. Bizim yine diğer takip ettiğimiz şirketlere bakıyorum, onu söyleyeyim. Şu anda mesela üçüncü şeyde, üçüncü çeyrekteki rakamlarda bankalar dahil beklentilerin üzerinde geldi sonuçlar. Şimdi bu sürdürülebilir mi? Ama şunu da tartışıyoruz. Türkiye'nin en değerli e, marka değerleri bile çok yüksek olan şirketlerin bu değerlerde olması aslında genel bu şirketlerin dışındaki riski yansıtıyor. Biraz toparlayacak olursam sorduğun soruya ilişkin olarak belli sektörler, cam tarafında işte şişe cam zaten dünya ölçeğinde hareket edebilen otomotivciler, beyaz eşya, bunlar genelde rekabet gücümüz olan alanlar zaten stratejik sektörler. Mesela örnek işte Tüpraş, Tüpraş'ta yatırımlarını bizim orada da bir hareket var. Onun dışında baktığımızda işte Coca-Cola gibi şirketler, bölgesel dağılımı olan şirketler, Enka, Tekfen, proje, yurt dışında proje alabilen şirketler, Aselsan yine e, savunma sanayinde ama rekabetçi gücü olan şirketler. Dediğim gibi bizim odaklandığımız alanda birçok şirket var, bana göre piyasada çok da pahalı olabilir açıkçası. Yani bilmediğim için konuşamıyorum bazı şirketleri. Bildiklerimiz alanda ise birkaç şirket hariç, yani burada e, beğenmediklerimiz de var kendi takip ettiğimiz sürede. Genel anlamda bu ortamda dayanıklılar. Ama hiçbirimiz eğer bu kurlar böyle gittiği sürece e, zincirleme etkisini görmekten kaçınamayız. Sürekli güzel gidiyor gidiyor. Tamam, bu kısa vadede hisseleri olumlu etkiler. Çünkü elinizde varlık tutuyorsunuz. Şimdi bir Arçelik'i tutmak ne demek? Para tutmak değil, paradan daha güvenli. Çünkü ihracat yapan, iyi yönetebilen bir değer. Belki altın e, Yani döviz değil. Biz onları yatırım aracı olarak görmüyoruz. Onlar birer koruma aracı. Ama bizim baktığımız tarafta biz hisselerde hala yüzde kırk potansiyel görüyoruz. Bu ne demektir? Zaten faizlerin yüzde yirmi olduğu pozisyonda, her gün kurların bir iki olduğu noktada hisse senetlerinde öyle bir şey olması gerekiyor. Ama dayanıklılık dersek bu sonsuza kadar böyle gitmez. Yani politika yapıcıların eminim kafalarında bir ajanda var. Tamam, T L değer şey yapabilir ee, ama bu on lira olması önemli değil. on lira ileriye dönük olarak fantastik şekilde on beş lira mı olacak, beş mi olacak diye düşünülen bir ortamda finansal oyuncuların, ekonomi oyuncularının hareket etmesi çok zor. Aslında bir şekilde en önemli konu bu. Şu an için biz bu dalgaya o kadar alıştık ki özellikle iki bin on üç yılından bu yana baktığımızda gerçekten her yıl böyle yavaş yavaş pişirilen bir böyle şey gibi, kurbağa gibi diyeyim, kötü bir tabir oluyor belki ama gerçekten böyle böyle geldik. Ama bir taraftan şöyle diyeyim, kurları hep konuşacağız. Kurlar acaba ne oluyor diyeceğiz. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Eğer biz doksan dört ya da iki bin bir önce gibi kur esnek olmasaydı biz birden kırılacaktık. Şimdi iyi tarafından bakma alışkanlığım vardır genelde. O kadar kırılmadık ki, o kadar esnedik ki buradan bizim çıkış yolumuz var. Ama bu olurken de tabii e, yani bizim öngörülebilirlik önemli. Biz şimdi Merkez Bankası faizi kararı diyoruz. İşte yüz baz puan indirebilir diyoruz. İndirmezse de şaşırmayacağız, indirirse de şaşırmayacağız. Ama artık sonuçlarına bakacağız. Orada da bildiğimiz biraz güven ortamının artırılması gerekiyor. Bu konuda bir şey olduğu zaman inanın borsadaki şirketler, ben yirmi beş yıldır takip ediyorum yakından, birçoğu yani olmaması gereken noktalarda derken burada bir şeyin teşvik etmesi lazım. Şimdi dövizin böyle olduğu noktada bu arada yabancı yatırımcı da girebilir. Çünkü onlar da bizim kadar iyi tanıyorlar. Ama daha sonra acaba ne olur? İşte şirketlere ceza gelir mi? Gelmez mi? İşte perakende sektöründe de yaşadık bunu. Bu tip bir bilinmezler ya da işte kurumlar vergisi bir iner çıkar, yüzde yirmi beşe çıkar ya da başka tedbirler olacak mı korkusu iskontolatıyor. Yani bizim son cümle olarak şunu bağlayayım. yüzde kırk yukarı potansiyel görüyoruz ya piyasada. Bu bütün bu riskleri ihtiva ediyor. Eğer bu riskler olmasa, biraz daha önümüz açılsa o zaman e, borsanın iki katı e, açık söyleyeyim e, potansiyel olabilecek yeri var. E, dediğim gibi bunu ben şirket özelliklerinden bakarak e, görebiliyorum. E, önümüzdeki dönemde herhalde bunun testinden geçeceğiz. E, biraz daha açıkçası bu yılın Mart ayında yaşadığımız travmatik dönemden sonra daha nefes alıyoruz, daha iyi noktadayız ve üçüncü çeyrekten sonra biz dördüncü çeyrekte de çok kötü durumlar beklemiyoruz ama talebin içeride normalleşeceğini bekliyoruz diyebilirim Gizem.
Evet. Cemal Bey, devam edeceğiz sohbetimize ama şimdi kısa bir araya gidiyoruz.
Akıllı Para'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'la da sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cemal Bey, şimdi üçüncü çeyrek finansallarını da aldık böylece. Az önce siz dördüncü çeyrek beklentilerinizden bile bir miktar bahsettiniz ama ben özellikle şunu merak ediyorum. Üçüncü çeyrekte fikrinizi değiştiren şirketler oldu mu? Yani bilanço yönetimlerine baktığınızda. Bir de aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum. Hani belli noktalarda bilanço fiyatlamaları da fiyatlamaların içerisine girdi ama özellikle endeksin geldiği noktaya, hani kurda zirveyi konuşuyoruz ama endekste de zirveyi konuşuyoruz. Bu geldiği noktalar size işte biraz dinlenme bilanço sezonunun ardından gibi bir fikri aklınıza getiriyor mu?
E tabii yani piyasada hareketler olur ve bu süreç içerisinde zaman zaman dinlenme olabilir. Yani bunu zaten gerçekten e, yani çok çok kısa vadeli arkadaşlar zaten görüyorlar bunları. E, burada acaba ne olur noktasında, yani bu devam eder mi? Bunun için ne olacak katalizör? Öncelikle üçüncü çeyrekler evet katalizör oldu. E, Birçok sektörde sonuçlar iyi geldi. Mesela havacılık tarafı beklentilerin üzerinden geldi. Bankacılık geldi. Hatta hepsi neredeyse, yani ben kendi bizim takip ettiğimiz şirketlere bakıyorum. Yaklaşık olarak bizim tahminlerimize göre yüzde sanayi tarafında özellikle söyleyeyim, yüzde yirmi falan daha üzerinde bir sonuç aldık. Yani şey gördük, sonuç gördük, iyi sonuç gördük. Şimdi bu tarafta, diğer tarafta birçok şirketin finansal tablolarını yeni iyi yönettiğini gördük. İşte telekom şirketlerinde bunu gördük. Bazı şirketler, mesela ULKER gibi birkaç şirketin sonuçlarını çok beğenmedik. Aselsan, onun da üçüncü çeyreğini çok beğenmedik. Ama onlar genelde dördüncü çeyrekte iyi olurlar. Ama şöyle genel rakamlara baktığımızda birçok şirketin aslında bu ortamda iyi bir performans şey yaptığını gördük. Gösterdiğini gördük. Şimdi mesele artık yavaş yavaş ikinci iki bin yirmi ikiye biz bakmaya başlayacağız. Dördüncü çeyrek genelde belli sektörlerde bir sindirme dönemidir. E, projelerin yapıldığı, işte hedeflerin koyulmaya başlandığıdır ama Ekim-Kasım ayları hep böyle kritik olmuştur. Döviz kuru ne olacak, as-, asgari ücret görüşmeleri ne olacak, bunlarla geçer. O yüzden bu dinlenmeler olabilir. Dediğim gibi bugün mü olur, yarın mı olur, bunu her an e, yaşayabiliyoruz. Ama biz burada şunu da e, göz önüne alıyoruz. Diyoruz ki Türkiye'nin eğer şu anda bu mevcut kurlar belli bir noktada, eğer yabancılar önümüzdeki bir yıl için alım yapmak isteyecekse bu kuru da değerlendirerek özellikle ucuz kalmış şirketlerde alım yapabilecekler. O yüzden bu kesildi mi, kesilir mi demek e, çok güç.
Ama tabii ki zaman zaman da değerlemelerde ya da bir yeni katalizöre ihtiyaç var, yeni haberlere ihtiyaç olur. Nedir? Bu makro politikalardaki sinyallere bakıyor olacağız. E, dördüncü çeyrek Aralık ve herhalde şirketlerin iki bin yirmi iki bakışı, bunlarla ilgili fikirler aldıkça biz ona göre bir hareket içerisinde olacağız. Ama şimdilik sanki yani bir bozulmadan çok acaba bu sürdürülebilir bir noktaya gider mi aşamasındayız. Yani bu da yine Mart'ta bir yol kazası oldu biliyorsunuz. Aslında endeks bin beş yüz elli idi Ocak'ta. Yani biz e, geçen yıl bin iki yüz elliden bin beş yüzlere geldik. Biz hedefimiz bin dokuz yüzlerdi. Şu anda yani önümüzdeki ötelendi o. iki bin hedefimiz var ama on iki aylık hedef şeklinde. Şimdi bu noktaya baktığımızda T L'nin dövizin kaldığı noktada hisseler nominal bazda yükselmiş görünüyor ama dolar bazında aslında değerlerini korudular. O yüzden de burada biraz böyle bir kurlar istikrara kazanmaya başlarsa biz buradan özellikle iyi gelen, mesela ben Migros, Türk Telekom bizim beğendiklerimiz açısından söyleyeyim. Gerçekten bunlar hem sonuçları iyi geldi hem de ileriye yönelik umut verdi. Mesela Türk Telekom yabancı para pozisyonu eskiden daha sıkıntılıydı, orayı dengeledi. İşte Şişecam birleşmelerin etkisini gördü. Yani ben bizim baktığımız şirketlerde keza Erdemir e, tamam bu yıl çok iyi bir yıl geçirdi. Önümüzdeki yıl biraz daha düşük seviyelerde oluşur ama oraya da bakıyoruz, trendler beklentimizin üzerinde gidiyor. Tek olay bizim için şu anda o şirketlere incelerken yeter ki dışsal faktörler gölgelemesin. Bu nedir? İşte regülatif şeyler ya da işte ülkenin genel algısıyla ilgili, güvenle ilgili konular. Acaba işte her gün kurları böyle düşündüğünüz zaman en güvenli şirket bile karar veremiyor. O yüzden şu anda katalizör olur inşallah. Makro politikalarla ilgili güven artırıcı bir sinyal, istikrar, kur artık herkes sabah akşam, yani annem benim seksen beş yaşında, ben o dokuzlarda konuşurken artık annem konuşuyorsa tamamdır demiştim ama on liraları görüyoruz. Annem haklı çıkıyor şu anda. O nedenle yani şu önümüzdeki dönem için biz böyle biraz o makro şeylerde istikrar görürsek önümüzdeki yıl bir turizm hikayesi oluşabilir. Pandemiyi geçirdik her şeye rağmen. Biz biraz onu düşünmeye başlayacağız. Yani Gizem, dördüncü çeyrek için çok böyle tabii ki dolardan etkilenen şirketler su yuttuğunu göreceğiz. Yani o, oradaki hassasiyetlere çok daha mesela onlara gelirse, orayı geçerse artık hedge'lerde bozulma olmaya başlar. Şu anda konuştuğum hep hedge mekanizmaları içerisinde. Bu seviyeler sindirilebilir. Ama çok uzarsa bazı şeylerde böyle anormallikler görebiliriz dördüncü çeyrekte. Ama biz yine burada e, iki bin yirmiye e, bakacağız. Hele dördüncü çeyreği atlatmışsa şirketler bu dalgalanmalara rağmen, kur tarafında konuşuyorum. Yani bizim göremediğimiz şirketleri konuşuyorum.
E, onu atlatıp belli bir yerde istikrar kazandığı vakit, e, faizler de bir yere geldiğinde artık iki bin yirmi iki için biraz daha e, seçimlerin öncesi yılda biraz daha artı şeylerin olma olasılığı en azından ekonomik tarafından, yani bir şekilde e, yani en azından bazı gölgeleyici faktörlerin dozajı. Şu geçen beş yıla baktığınız zaman her şeyle jeopolitik, politik, ekonomik birçok dalgayla uğraştık. Şu anda biraz daha iyi olması için e, sanki bir zemin var. Çünkü o kadar kötü seviyelerdeyiz ki bundan sonra kötü olmasına karşı iyi olma olasılığı daha fazla. Bunun için tabii ki yeni katalizörlere ihtiyaç var.
Cemal Bey, son sorum şunu sormak istiyorum. Üçüncü çeyrekte bankalara birkaç kez atıfta bulunduğunuz için özellikle sormak istedim. Üçüncü çeyrekte kar rakamları beklentileri aştı dediniz ama yanlış duymadıysam banka saymadınız hiç model portföyünüzde. Burada bir de son dönemdeki bankaların performansını düşününce bir fırsat kaçırdığınızı düşünüyor musunuz?
Şöyle biz onu şöyle bir onu fırsat kaçırmış gibi gö- görmüyoruz. Çünkü hep orada şuna bakıyoruz. Tamam, bankalardan ayrı kalamıyorsunuz ve işte bankalardan ayrı kalamadığınız portföyde kesinlikle işte Garanti ya da Yapı Kredi Bankası'nı biz ön plana çıkarıyorduk banka olarak. Oradaki şeyimiz hep bir ağaçtaki meyveler gibi düşünüyoruz. Eminim tepede çok güzel meyveler var. Ama biz o meyveye ulaşırken çok güzel meyveyi alabiliriz ama çıkarken, merdiveni dayarken bir tarafımızı kırabilir miyiz? Endişelerinden bir şekilde arınıp yerdeki daha aşağıdaki daha düzgün meyveleri almayı tercih ettik. O yüzden burada genel şeyimiz o ama doğrudur. Mesela özellikle model portföyümüzden çıkarmıştık. Mesela bir, bir tane banka taşıyorduk. Bu tabii ki bizim için eğer böyle olacağını bilseydik tutmamız daha iyi olurmuş. Bunun şeyini, eleştirisini yapabiliriz. Ama biz bakıyoruz her gün şimdi bir hafta sonuna girdiğimiz zaman hangi hisselerle rahat ederiz ya da işte önümüzdeki döneme bakar o şekilde tercih ettik. Ama doğrudur mesela bankalar, dediğim gibi bankaların ucuz olduğunda hiçbir şeyimiz yok. Ama yukarıya taşıyacak şeyler konusunda hep prematüre kaldığı için bizim için orada biraz daha şey kaldık, dışarıda kaldık öyle söyleyeyim banka tarafında. Ama hep onu da söylüyorum. Bankalar tarafında her zaman portföyde olmak durumunda kalıyor. Ama biz değer yaratacaksak, dediğim gibi özellikle bireysel ya da kurumsal yatırımcı olun, kim olursa olsun bankacılık dışı tercih ettik. Ama şu anda gerçekten de görüyoruz ki bankacılıkta eğer makroekonomi iyileşme olduğu noktasında çok daha hızlı hareket edecek. Bunu da şey yapmıyoruz. Yani dediğim gibi şu kırılganlıktan çıkarken daha az kırılgan ve yukarı potansiyeli olanı tercih ettik. Şimdi de hala öyle te- tercih ediyoruz. Ama son sonuçlar genel bakışa baktığımızda da artık böyle tamamen işte bankalar aman çok uzak durun şeklinde bir durumda değiliz. Ama oradan ekstra bir fark at, fark yaratmaya çalışmıyoruz şimdilik, öyle söyleyebilirim.
Cemal Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Gizem Hanım.
Çok teşekkürler. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'ı ağırladık. Akıllı